Evet, Hyundai Accent şoför tarafında su alma problemi yaşıyorsanız, bakın şurada gördüğünüz zemin halısını şu yan tarafları sökerek kaldırdık ve alttaki sünger olduğu gibi suyu emmişti. Bundan sonra bakın şuralardaki süngerler olduğu gibi suyu emmiş. Zeminle temas halinde olduğu için bunları kuruttuk. Ondan sonra suyu aldığı yerde şu sigortaların üstüne falan da su damlıyordu zaten. Sigorta panelinin arkasında şu kablo demetinin arkasındaki köşeden aşağıya doğru geliyordu. Onu da size şöyle göstereyim neresi olduğunu. Anam, kafayı çarptık. Bakın şu yukarıda siyah parlak olan yerde bir conta var. O contanın altından sızdırıyor. O siyah tapayı söküp Dyson'la kaplayıp o şekilde tekrar yerine oturtturduk. Bakalım inşallah şimdi almaz bundan sonra. Bunun karşı tarafı da çamurluk davlumbazının içine denk geliyor. Davlumbazı sökmeniz gerekiyor ya da